Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Daha önce birçok kez Peterek'teki yeni adıyla çevreli çalışmaları sizlerle paylaşmıştık. Ve şimdi son durumu da yine aktarmak istiyorum. Artık Eylül ayının da sonuna doğru gelmek üzereyiz ve yavaş yavaş Artvin'de olsun, yine Yusufeli'nde de yüksek kesimlerde kar yağışı görüldü ve havalarda iyice soğumaya başladı ve havalar çok da soğumadan sizlere son bir kez de olsa bu çalışmaları aktarabilmek için yine çalışmalarımıza başladık ve ilk olarak Peterek meydandaki yeni adıyla dediğim gibi Çevreli köyündeki o çalışmaları aktarmak istiyorum. Buradaki yol uzun zamandır tadilattaydı ve işçiler de olabildiğince bir an önce burayı bitirmek için hummalı bir çalışma yapı, e, yapıyorlar. Yine bugün de sizler için böyle bir çekim gerçekleştirdik. Oradaki çalışmaların zannediyorum ki önümüzdeki senede devam edeceğini öngörebiliyoruz. Çünkü arkadaki taşlık arazi çok yüksek ve orayı tamamen bertaraf edebilmek için zor bir çalışma yapılıyor ve bu da ister istemez zaman alıyor ki bu yolun kullanılması mecburi, yani alternatif şu anda Peterek köyünün Yusufeli ile herhangi bir güzergahı yok ve oluşturulması da mümkün görülmüyor. Yine diğer taraftan, yani eski Tekkale köyünün arkasından da aslında daha kısa bir güzergah oluşturulabilir. Fakat orası maden sahasıymış ve maden sahasında da e, böyle bir yol yapılması mümkün değilmiş. Bu nedenle de ister istemez bu yolda çökmeler de yaşansa hani bu çökmelerin ardından yol tekrardan açılıp ulaşıma sağlanmak zorunda. Şöyle yine karşı tarafta zaten TOKİ evlerinde görebiliyoruz. Peterek meydanda sular altında kalan yerler için orada e, TOKİ tarafından inşa edilen yerleşim yeri de karşımıza çıkıyor. Baraj suları yine olabildiğince şu anda azalmaya başladı. Ve önümüzdeki süreçte de, yani kış aylarında da üretimin devam etmesiyle beraber bahara doğru iyice Yusufeli Barajı'nda su seviyesinin azalacağını görebiliriz. Zaten birçok videomda da yine Yusufeli coğrafyasının çok zor olduğunu ve burada ulaşımın da ve yine bu tarz faaliyetlerin de yapılmasının çok zor olduğunu ifade etmiştim. Yusufeli'nde yine heyelan meydana gelmişti Artvin yolu üzerinde. Geçen günlerde de yine Borçka'da ve Rize'de sellere bağlı olarak birçok yolunda kullanıma kapandığını gördük. Yani bu coğrafyanın gerçekten yol probleminin olduğunu zaten her defasında söylüyoruz. Bu yollar yapılırken de daha planlı ve programlı bir şekilde yapılırsa önümüzdeki seneler içinde çok güzel şeyler olur. Çünkü sürekli burada yol kapanmasına bağlı olarak vatandaşlar da çok e, hani nasıl desem mağdur oluyorlar ve bu nedenle de bu mağduriyetleri giderebilmek adına olabildiğince dediğim gibi planlı, programlı, yani önceden öngörülerek bu yolların yapılması gerekiyor. Yine Erşi tarafında da yollar yapılmaya devam ediliyor. Buradaki yol aslında gerçekten çok güzel bir şekilde asfaltlanarak inşa edilmişti. Fakat iş makinelerinin çalıştığı yerdeki taş ve toprak parçalarının da yola düşmesiyle beraber oradaki yolu bozdu ve uzun zamandır da bu yolun kapalı olduğunu gördük. Şöyle arka tarafını zaten gördüğümüz gibi çok güzel bir şekilde inşa etmişler. İnşallah burada da herhangi bir ileriye doğru olumsuzluk yaşanmaz diyelim. Bu duygu ve düşüncelerle çalışmaları sizlerle tekrardan paylaşmış olduk. Önümüzdeki günlerde yine Yusufeli'ne dair paylaşımlarımızı da yapacağız ve Yusufeli'nin dışında da yine gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerde sizlerle paylaşmış olacağız. Yaban hayvanlarına dair yine kış ayları gelmeden çalışmalarımız da devam edecek. İzleyip e, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdi o güzel manzaralarla sizleri baş başa bırakarak veda etmek istiyorum. Gelecek videolarda yeniden görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.